Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet mülakat sınavında neler sorulmuş? Üçüncü videomuzu çekiyoruz. Bir arkadaşımıza şöyle bir soru sorulmuş. Fecri sadık, fecri kazip nedir? İkinci sorusu ise Nebe suresinin ikinci sayfası. Bir de Buruç suresini oku demişler. Adiyat suresini oku demişler. Dualardan ise bayanlar için cenaze duası oku denilmiş. Bir de Kur'an'dan Nahl, Ankebut gibi kelimelerin anlamı sorulmuş. Evet, bu arkadaşımıza da böyle sorular sorulmuş. İnşallah böyle videolar çekmeye devam edeceğiz.